Seviyoruz, soframızdan eksik etmiyoruz. Molaların, misafirliğin, sohbetin baş tacı. Çaydan bahsediyoruz elbette efendim. Yapılan araştırmalara göre tansiyonun düşmesine de yardımcı oluyor. Tabii taze ve doğru miktarda tüketildiğinde. İşte uzmanından çayın faydaları.
Efendim, çay sever misiniz?
Severiz, çok severiz çayı. altı yedi bardak içeriz günde.
Çay sever misiniz?
Evet, severiz. Biz Karslıyız.
Ne kadar içersiniz?
Karslar çayı çok içer. <laughs>
Antioksidan içeriğiyle verdiği mutlulukla damar duvarlarını gevşetiyor, tansiyonu düşürüyor. Siyah çay, namı diğer Türk çayı lezzetiyle damaklara, faydasıyla kalbe hitap ediyor.
Bizim hayatımız çay. Dünya bir tarafa, çay bir tarafa.
Yorgunluğu almak için sohbete eşlik etsin diye çaydan daha güzeli yoktur ve birçoğumuzun da alışkanlığıdır. Özellikle akşamları eve geldiğimizde ocakta çayın fokurtusu bize hem iyi gelir hem de lezzeti bir başkadır. Ve yeni yapılan araştırmalara göre siyah çay fazla tüketilmediği takdirde tansiyonu düşürüyor.
Çay içerisinde flavonoid denilen özellikle faydalı elementler ya da e, maddeler içermekte. Bunlar antioksidan özelliğe sahip ve bu sayede damar kaslarını, damar duvarlarını korumakta, hücrelerimizi korumakta. Nitrik oksit dediğimiz bir hormon salgılanmakta çay içimiyle birlikte ve nitrik oksit sayesinde de damar duvarlarında gevşeme sağlanmakta ve tansiyonumuz kontrol edilmekte, tansiyon değerlerimiz düşmekte.
Peki günde kaç bardak içmek gerekiyor?
Taze çay oldukça önemli ve miktar olarak da fazla miktarda değil, üç bardak çay içilmesinin benzer çalışmada gösterildiği gibi tansiyonu kontrol etmekteki faydası ve rolü e, oldukça gösterilmiş. Hem büyük tansiyon hem küçük tansiyonu altı aylık takiplerde oldukça faydalı bir şekilde düşürmüş ki bu etkiyi ilk günden itibaren göstermiştir.
Çayın faydaları saymakla bitmiyor. Elbette taze içmek de önemli. Efendim, elimde şu anda taze bir bardak çay var. Size ikram edeyim. Sever misiniz çay?
Severim, severim, çok severim.
Ne kadar içersiniz? Kaç bardak günde?
beş altı.
Çayın faydaları bununla da bitmiyor.
Antioksidan özellikler sayesinde kanser önlemede faydası olabilir. Özellikle obezitede faydası olabilir. Obeziteyi engelleyebilir kanser. Bu antioksidan özellikleri sayesinde kalp damar sertliğini önleyebilir, kalp damar hastalarına oldukça faydalı olabilir.
Abi çayın kralı burada böyle.